Ne dedik? Tevfik Allah'ın kişinin kalbine rağbet vermesi, bu hayrı işleyebilmesi için imkanlar yaratması ve bu hayrı işlemede ona yardımcı olması ve başarılı kılmasıdır. Tevfik buna diyoruz. Demek ki tevfikin, başarının başlangıç noktası kalpteki oluşan rağbettir, istek. İbn-i Kayyum rahimahullah El-Fevaid adlı eserinde şöyle der. İbn-i Kayyum'un sözünü iyi dinleyin inşallah. Der ki, yine tefekkür ettim ki konunun döngü noktası rağbet etmektir. O arzunun oluşmasıdır. Der ki İbn-i Kayyum, bu ise kulun elinde değildir. Ora, o hayırlı amelleri işlemek için o istek, o hırs, o şeye ulaşmak için o rağbet var ya, işte der bu kulun elinde değildir. Bu ancak kalpleri istediği gibi evirip çeviren ve döndüren, yardım ederse kulun kalbini kendisine yönlendiren ve rağbetle dolduran, yardım etmezse onu terk edip nefsine düşüren, kalbini kendisine yönlendirmeyen, ona nasip etmeyen, o dilediği zaman olan ve dilemediği zaman olmayan Allah'ın elindedir der. Hayırlı amelleri hepimiz biliyoruz. Üç aşağı beş yukarı. Ama o rağbet işte o Allah'ın kişiye verdiği nimet odur. Tevfik, başarı odur. Başlangıç noktası odur. Kuldan sudur eden her türlü hayırlı söz ve amel, her türlü kulluk eylemi ancak Allah'ın tevfikiyle gerçekleşmektedir. Hani içinizden Kur'an okumak geliyor, bir arzu, istek oluşuyor, bir rağbet oluşuyor ve siz Kur'an okuyorsunuz. İşte o rağbeti sizin kalbinize sokan Allah'tır. Buna göre kulun ulaşabileceği en değerli hayır nedir öyleyse? Tevfiktir. Tevfiktir. Çünkü sıkıntı nerede? Bizler hayır yollarını biliyoruz. Ama sıkıntı nerede? Rağbet yok. Rağbet yok. Değil mi? Mesele burada. Öyleyse en büyük nimet nedir? Allah'ın kişinin kalbine o rağbeti sokması, onun için o ameli işleyebileceği imkanları yaratması ve kulunu o ameli işlemede başarılı kılmasıdır. Öyleyse en büyük nimet ise Allah'ı Allah'tan gelen nedir? Tevfiktir. Başarılı.
Allah'ın tevfikinden mahrum, mahrum kalan kişi ise en büyük hayırdan mahrum kalmakla birlikte en büyük zarara uğramıştır. Çünkü Allah'ın kulunu muvaffak kılmaması hangi anlama geliyor? O kulunu nefsiyle baş başa bırakması demektir. Kul iki şey arasındadır. Ya Allah'ın tevfiki onunladır veyahut da nefsiyle baş başa kalmıştır. Üçüncü bir yolu yoktur. Ya Allah'ın tevfikiylesin veyahut da nefsinle baş başa kalmışsın. İşte kul nefsiyle baş başa kaldığı zaman günah işler. Kulun bizlerin o hata işlediğimiz, günah işlediğimiz o anlar var ya, işte o an Allah'ın bizleri nefsimize terk etmesidir. Sevap işlediğimiz, hayır söylediğimiz, hayırlı amel işlediğimiz o anlar var ya, işte o anlar Allah'ın bizlere tevfik vermesidir. Üçüncü bir yol yoktur. Ya nefsinle baş başasın veyahut da Allah'ın tevfiki seninledir. O yüzden Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle dua ederdi. Ya hayyu ya kayyum, ey hay, ey kayyum, bi rahmetike estağifu. Rahmetinle senden yardım dilerim. Aslih li şe'ni kulle. Benim her işimi, benim işimin hepsini ıslah et. Ve la tekilni ila nefsi tarfata ayn. Ve göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsimle baş başa bırakma. Beni nefsimle baş başa bırakma. Bir an dahi olsa beni nefsimle baş başa bırakma. Çünkü kulun nefsiyle baş başa kalması demek onun helakı demektir. Günah işlemesi demektir. İsyankar olması demektir. Çünkü neden? Kişinin aslı ne, neden oluşur? İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. O insan zalimdir, cahildir, acelecidir. Ve nefsi vardır. Nefis de insana neyi emreder? Kötülüğü emreder. İnsanın nefsi budur. Demek ki kişinin nefsiyle baş başa kalması onun helakı demektir. O yüzden Allah bizleri nefsimizle bir an dahi baş başa bırakmasın. Şu an eğer bizler hayır konuşuyorsak, sizler hayır dinliyorsanız bu ancak Allah'ın tevfikiyledir. Ancak Allah'ın tevfikiyledir. Bizim bununla hiçbir alakamız yoktur. Allah'ın fadlıdır. Bunun için hamd etmek lazım, gerekir. Eğer ben anlatabiliyorsam bu Allah'ın tevfikiyledir. Siz anlayabiliyorsanız bu Allah'ın tevfikiyledir.
Eğer günah işledi, işliyor isek, isyankar oluyor isek, bu da Allah'ın bizleri nefsimizle baş başa bırakmasıdır. Evet. Öyleyse ne dedik? Tevfik en büyük nimettir. Bu tevfikin sahibi ise kimdir? Allah'tır. Bu tevfik Allah'ın elindedir. Lakin bu o zaman çok önemli bir mesele. Ya tevfik ya nefsinle baş başa kalma. E bu da Allah'ın elinde. Bizle zerre-i miskal kadar alakası yok. Peki bu tevfikin sebepleri var mıdır? Yoksa Allah dilediğine de verir, dilediğine vermez mi? Yoksa bizden beklenen tevfiki elde etmek için, asıl nokta burada, bizden bir çaba gerekiyor mu? Yoksa Allah dilediğine veriyor, dilediğine vermiyor mu tevfiki? Allah el-Alim'dir. Şüphesiz her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. O kimin tevfiki hak ettiğini, layık olduğunu en iyi bilendir. Allah kime tevfik verirse o onun fadlıyladır. Kimi de nefsine terk ederse bu da adaleti ve hikmetiyledir. Yani Allah birisine tevfik vermediği zaman, kişiyi kendi nefsiyle baş başa bıraktığı zaman bu Allah'ın kuluna zulmettiği manasına gelmez. O kulunu hak ettiğinden dolayı Allah onu kendi nefsine bırakmıştır. Şimdi gelelim tevfike götüren sebepler. Evet, sebepler vardır. Bizden bir şey bekleniyordur. Allah'ın bizi başarılı kılması, ilimde, amelde, ibadette, kullukta Allah'ın bizi başarılı kılması için bizlerden de bir şeyler bekleniyor. Peki bizlerden beklenen nelerdir? Tevfikin sebepleri nelerdir? Bunları görelim. Tevfiki gerektiren en büyük sebeplerden biri ise şüphesiz kalbin temiz, berrak olmasıdır. Bütün manevi hastalıklardan arınmış olmasıdır. Ucuptan, kibirden, riyadan, hasetten, bütün kalbi hastalıklardan arınmış olmasıdır. İşte Allah kulunda bunu gördüğü zaman, kulun kalbinde, kulun kalbinde bunu gördüğü zaman, bu temizliği gördüğü zaman Allah o kuluna tevfik verir. Allah kulun kalbinde bu temizliği, bu berraklığı gördüğü zaman kulunu başarılı kılar. Allah'ın tevfiki kulun kalbinin temizliği, saflığı, kalbindeki ihlası, samimiyeti ve doğruluğu miktarınca iner. Sen ne kadar, senin kalbin ne kadar temizse, ne kadar berraksa, ne kadar kalbi hastalıklardan, manevi hastalıklardan arınmış ise o oranda da Allah'ın başarısı gelir. Kullarda, kulların bu konuda farklı olduğunu görüyoruz. Allah birisini ilim ve amelde başarılı kılıyor. Allah birisini bakıyorsunuz infak etmede başarılı kılıyor. Allah bir kulu hem ilim hem amel hem infak hem bazılarında kılmıyor. Biz bakıyoruz dış görüşüne, ya diyoruz aslında bu adam niye yapamıyor? Biz zahire bakabiliyoruz. Tevfikin, tevfiki gerektiren sebep ise burası. Biz bunu göremiyoruz. O yüzden bizler bilemiyoruz. Birilerine Allah bir mertebeye getiriyorsa, birilerine hayır kapılarını açıyorsa bu o kişinin burasıyla alakalıdır. Siz dersiniz ya Allah Allah bu nasıl oldu buraya geldi? E bu niye gelemedi ya da ben niye gelemedim? Burayla alakalıdır.